Bright lights, I can't really see right. Cold eyes to hide what it feels like. They take from me what I need from you. Fast steps to find my way back to your love, we're due for a comeback. I get from them what I give to you. Please take me back to a dream where miles away, places never seen.
Bir an yeni mikrofonumu taktığımı unuttum. Vlog çektiğimi bile <laughs> unuttum çünkü suskunluğumun sebebi bundan. Daha önce test videolarını iş yerimde denedim. Mikrofon gayet güzel çalışıyordu ve çok temiz de ses alıyordu. Şu an mikrofon kaskın içinde değil ama tam çenemin altında. Bakalım eve gittiğimizde göreceğiz nasıl bir ses almış. Rüzgar sesini ne yapmış? Hepsini artık evde göreceğiz. Şu an şansa bir kayıt çekiyorum resmen.
Wake up, I don't really feel right.
Oldu olacak çay için be kardeşim ya.
Can't seem to hide what it feels like.
Oy.
This time it's hard to hold on to your love with all of these flashbacks. Please take me back to a dream where miles away, places never seen. Show me the wonders above, 'cause I don't want your favor, just your love. Please take me back to, please take me back to, please take me back to where my heart
Kameranın sürekli titremesinden şikayet etmişsiniz de arkadaşlar. O gerekli parçaları her seferinde unutuyorum. Bugün yine unuttum. Şu anda da parçalar yanımda değil. Ve o yüzden yine vakumlu parçayı kullanıyorum şu an. Ah, şu inşaatlar olmasa her şey daha güzel olacak ama İnşaattan çıkan suyu böyle buralara boşaltmak da biz motor sürücülerinin korkulu rüyası. Aynı zamanda bir inşaat gördüğümüzde hemen tedbirimizi alıp yavaşlıyoruz. Bu inşaatın önünden her gün geçiyorum. Çoğunda e, böyle bir şey yaşamamıştım ama bu on kerede bir falandır. O yüzden biraz şaşırdım ve mecburen hız kesmemi gerektirdi. Kabul ediyorum ki hızlı girdim ve tedbiri elden bırakmıştım. Benzin ışığım yanıyor. Bugün yirmi kilometre falan bir yol yapacağım. O yüzden şimdiden benzinimi alayım. Çünkü daha önce geçen hafta Decathlon'a gittiğimizde yolda kalmıştık. Ama C B R'ın güzellikleri orada da göze çarptı ve ee, nasıl diyeyim size? <laughs> Decathlon'a yirmi kilometre kala yolda kalsam da yirmi kilometre boyunca benzin almadan yola devam edebilmiştim.
Evet, C B R'ın en büyük güzelliği bunun burada kalabiliyor olması. Hoş bulduk abi. yirmi T L abi.
Çoğu motosiklet üreticisi bu durumu akıl edememiş ama Honda her zamanki gibi üstün zekasını burada konuşturmuş. Biliyorsunuz ee, yıl iki bin on altı ve çoğu insan kredi kartı kullanıyor. Kredi kartıyla benzini çektirmeye gittiğinizde o deponun anahtarını unutmak, kaybetmek mümkün. Bu yüzden önce benzini doldurtup depoyu kilitleyip daha sonra P O S cihazından gerekli tutarı çektirip öyle yolunuza bakmanız gerekiyor. Hani zaman kaybetmeyeyim, ee, pompacı benzini doldursun, ben de o arada ödememi yapayım falan derseniz unutmayın. Özellikle C B R kullanıcıları unutmasın. Pompacı uyarsın ve ee, o anahtarını almasını söylesin. Ben daha önce söylememe rağmen anahtarı almayıp o şekilde bırakıp giden pompacılar gördüm. Bu yüzden tedbiri elden bırakmıyorum. Ya nakit alışveriş yapıyorum ya da kredi kartı kullanacaksam kesinlikle önce benzini doldurup daha sonrasında işlemi yapıyorum. Kredi kartı işlemini daha sonrasında yapıyorum. Tem'e bağlanacağım. Tem'den Sultan Gazi Habibler yoluna devam edeceğim. Genelde trafik oluyor ama bakalım bugün durum nasıl.
Birazdan inşaat edeceğim. Trafik beni çok rahatsız etmeyecek. Ama yerler burada epey ıslak, hiç farkında değilim. Oo, büyük kaza var. Büyük kaza var. Peugeot üç yüz altı üç yüz yedi tarzında bir araba. Dikkat etmedi, demek ki o da benim gibi hızlı girdi ve daha sonrasında dönmüş araba.
Erken yanaştık. Biz bu girişten girmeyeceğiz. Şöyle bir kontrol edeyim solumuzu. Giden yok. Pirelli Diablo Rosso kullanıcıları çok memnun diye okuyorduk forumlarda. Yalnız geçen gün bir C B R iki yüz elli R kullanıcısıyla konuştum. Ve Pirelli Diablo Rosso'su vardı. Senin lastiklerin benim lastiklerimden daha iyi olabilir dedi. <coughs> Lastiklerini kontrol ettim. Gayet de böyle sıfır böyle iki bin üç bin kilometre yapılmış bir lastiklerdi. Neden diye sordum. Bunda yazın etkisi büyük. E, lastikler suda çok iyi sayılmazlar dedi. Burada neler oluyor ya?
Plet, plet ne ya? Michelin Pilot Power serisinin Diablo Rosso'dan daha iyi olduğu söyleniyor. Islak zeminlerde daha iyi bir yol tutuşu varmış. Dediğim gibi bir sorun yaşamadığım için değiştirme gereği duymadım. En azından önümüzdeki senenin yazını da bu lastiklerle geç- geçirmeyi düşünüyorum. Bu ne öksürüktür arkadaş, ciğerlerim resmen sökülüyor ya. Şimdi sağı takip edeceğiz diye düşünüyorum. Ben yavaş yavaş navigasyonu açayım. Çünkü tam olarak nereye gideceğimi bilmiyorum. Solumuzda araç yok. Şifremi de öğrendiniz. altı yüz metre uzaklık. Yandex'i açalım bakalım. Yokluğunda yine yüz. Oha, gayet de önümdeymiş ha. Hangi istasyon? Yeni Mahalle istasyonu. Bir. İkinci durak. Hiç Yandex açmaya gerek yok. Bu durak değil, diğer durakta yine joke. Birinci vites elli dört, ikinci vites seksen iki.
Herhalde buralarda bir yerde salon. Biraz ileride solda zannediyorum. Çünkü daha durağa gelmedik diyecektim ki durak önümde. Yahu minibüsçüler bile birbiriyle anlaşamıyor. Buradan karşıya geçme ihtimalimiz, şansımız var mı acaba? Neyse şu ileriden geçelim. Nasıl bir noktaya çıktık lan? Aga ne yapıyorsun? Yokluğundan başka. Doğru mu geldik? Hiç emin değilim. Neyse, görüşmek üzere. Büyük ihtimal doğru geldik. Çünkü metro istasyonunun hemen orası gözüküyordu. Bay bay. Beni takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.